Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta dolandırıcılık yapıp arkadaşımızı kurtaracağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, oyuna girdim şu an. Ee, sıfır param var. Benim arkadaşım nerede? Sistem. Sistem. Nesin sen sistem? Necisin? Ha, konuşma yok mu bunda? Yok. Kıyafetim gitmiş yine. Kimsenin ofisi değil. Tamam, şu ofisi sahiplenelim. Heh, burası bizim ofis. Şimdi insanları arayacağız. Böyle işte kendimizi farklı tanıtacağız. Para kazanacağız dolandırıcılıktan. Maalesef ki zaten dünyada bu çok yaygınlaştı artık. Kapı çaldı. Kim geldi? Aha, siyah giyinen adamlar. Parayı getirdin mi? Yok, para mara yok. Para nerede hacım? Çok uzun süre oldu arkadaşım. Para yoksa... Haydi ya, arkadaşımız dediğimiz balık mıydı ya? <laughs> Balığı kurtarmak için milleti dolandıracağız şimdi. Çünkü balık en iyi arkadaşımızdı bizim. Babayı kurtarmam lazım. Babam benim. Canım babam. Şimdi e, ne yapmam lazım? Baba gitti. Get bucket. Kutuyu al. Get hammer. Çekici al. Energy drink al. İç. İç bunu. İç. İçme de mi yok? Hayda. Tamam, ne yapmam lazım şimdi? Ya bilgisayara oturayım.
Hello?
Aha, birini ara. Evet, telefon çalıyor. Merhaba.
In eighteen ninety-three, the U S Supreme Court ruled a tomato.
Eee, can I match a box diyelim. Ne de bin sekiz yüz doksan üçte falan. Ne anlatıyorsun ya?
Jupiter has over seventy moons.
Ben neredeyim?
Here you go.
Hayda, cevaplar geliyor ama dolandırdık mı acaba? kırk yedi on üç. Ana şifresini verdi. <laughs> Nasıl oldu ya Kamil? Niye verdin şifreni? Aa, bankasına girdim şu an. Aldım mı para? on dolar aldım.
Hello?
Hayda. Birini daha ara. Kart numarasını istiyor şu an.
Who made you the Queen of Queens?
Tennis elbow.
Jupiter has over seventy moons.
Aa, böyle saçma sapan bir şeylere basıp Jüpiter'in yedi tane bir şeyler falan.
Here you go.
Aha, şifreyi verdi, otuz üç kırk altı. Yaz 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 yaz. <laughs> otuz üç kırk altı. Nasılsın, iyi misin? Saçma sapan bir iki soru, sonra şifreyi söylüyorlar. Ne kadar kolaymış ya. Hop, yirmi dolarımız oldu. E ne yapacağız şimdi bu yirmi dolarla? Bu kim? Merzits. Merzits. Şöyle gelmeyelim. Tanıdık mısın? Geldin böyle ofise girdin. Hey Spidey. Spidey. Git kendi bilgisayarını kullan. Hey. Hadi. Hadi git buradan. iki x. iki x para ne? on dakika. Oo. Pahalıymış. on dakika bir saat. Tamam, bunlardan alabiliriz. Sprint falan. Neyse biz önce şimdi ne yapmam lazım benim ya? Para geldi. Ha, bir dolara ofisi büyüt. Heh, tamam. sekiz dolara arkadaş alalım. O şimdi bizim yerimize artık aramalar yapıp dolandırıcılık yapıyor galiba şu an. Yap bakayım, on bir dolarım var. Arıyor. Dinleyelim. Dinleyelim, iyi çalışıyor mu bakalım. Abi ekran mavi ekran vermiş. Sen mavi ekranda beni mi kandırıyorsun ha? Mavi ekranda çalışıyorum diyor. Yalana bak ya. Şifreye gir. Kaç para indirdin? Bankaya. Ha, beş dolar geldi, güzel. Tamam, sırada. O zaman biz şöyle yapalım. Şuradan iki x money alalım bir saatlik.
Şunu al. Tamam. iki x money'miz geldi. Şimdi arkadaşım git kendi ofisine takıl ya. Upgrade'lerde ne var? Vay, faster scamming. Daha hızlı artık insanları dolandırıyoruz. Güzel, faster transfer speed. Tamam, bunları artık fullleyeceğiz demek ki. Tamam, böyle basacağız, fullleyeceğiz. dört dolar. Tamam, şimdi birini arayalım. Artık dolandırıcılık daha kısa sürecek.
Just a second, I dropped my hat.
Arkadaşım yanından çekilir misin?
Well, you can shine my shoes anytime, partner.
Hı? <laughs> Heh, hızlı hızlı.
Here you go.
Şifreyi söyle. Şifreyi söyle artık hadi. yirmi dört seksen üç yaz. Yaz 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 yaz. yirmi dört seksen üç. Getir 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 getir. Ne alaka ya? Durduk yere niye söylüyorsunuz? yirmi dört. Tamam, upgrade alalım. Faster. More money per scam. Ha. Daha fazla para kazanacağız şimdi. V P N açıp daha fazla para kazanacakmışız. beş second. Hadi bir de bir daha transfere basalım.
Who is that?
Tamam, bir daha arayalım. Alo, iyi günler. Ee, nereden arıyorum ben?
Ancient Romans used urine as mouthwash.
Microsoft'tan arıyorum. Ee, bilgisayarınız hacklenmiş.
National animal of Scotland.
Oradan kart şifrenizi bana verin isterseniz.
It's a unicorn. Yo.
Ben kart şifresini bir bakayım. <laughs> kırk bir seksen üç. Teşekkürler. Ee, Steve Jobs'a selamlar. Sağ olun. <laughs> Aldım parayı. At bankaya. Kaç geldi? yirmi üç. Upgrade yirmi bir. Tamam. Daha hızlı mı olsun? Faster.
Who is that?
Dur. Para harcamayalım biz. Ben azıcık para kasıp geliyorum.
Ancient Romans used.
yüz üç dolar paramız oldu. Şurada neler vardı? Robux'ta başka bir şey yok değil mi? Instant transfer, faster scan falan. Bunları alırsak çok para gider. otuz sekize yeni bir arkadaş alalım. Arkadaşım çalış, dolandır. Dolandırıcı arkadaşlarım benim. Aa, bilgisayar bozulmuş. Hayda, ben de diyorum sabahtan beri niye gelmiyor ya? Abi para gelmiyor. Hayır. Bilgisayarın bozulduğunu niye söylemiyorsun bana? Sabahtan beri seni bek-, sana para bekliyorum burada ya senden. Gerçekten sinirlerim bozuldu şu an. yüz otuz beş paramız daha oldu. Al işte, bu da uyumuş. Bunu uyandırmak için ne lazım? Enerji içeceği lazım. Ee? Abi buraya bir menajer lazım anladığım kadarıyla. Yani menajersiz bunlar uyur. Ben bunların peşinde koşamam. Tamam. Aa, dekorasyon yüz scams. E benim kaç tane var ki? Bunlar ne? Cinematic Universe. Oo, yüzde beş boost mu? Hemen almalıyız yüzde beş boost'u. Ne bu? Join the group. yüzde beş boost. Hemen alıp geliyorum. Tamam, gruba katıldım geldim. yüzde beş boost'umuzu da aldık. İyi oldu. Uyuyan falan var mı arkadaşlar? Yok. Benim kaç scam'im var ya? Ya kaç kişi dolandırdım ben? Ona göre şey verecekmiş çünkü. yüz tane olunca bir şey veriyormuş. Kaç oldu ki benim? Hayda, ben sayısını bilmiyorum ki. Bak elli tane dolandırdıysan diyor, bunu vereceğim diyor. E benim nerede? Nerede yazıyor o? bir milyona babayı kurtaracağız. Money var burada.
Hayda, ben kaç tane dolandırdım acaba? Şurada ne var? Achievement'lar mı? Tamam, bunlar başka oyunlar galiba. Bunları oynarsan yüzde on boost falan filan. Bu görevleri yaparsanız boost veriyormuş. Tamam, biz onları alamayız şu an çünkü bu oyunu oynuyoruz. Tamam, boost gelir herhalde ya bu sayılar falan. Hah, buraya bir tane intern almamız gerekebilir. Ha, bak uyudu işte. İnternümüz olsaydı uyumazdı. Al şuradan enerjici. Al. Al iç al. Abi biri, ikisi uyumuş, birinin bilgisayarı bozulmuş. Bilgisayarı bozulmasa kesin o da uyuyacaktı zaten. Neyse, şuradan bir tane çekişte onun bilgisayarını yaptırayım. Yaptım bilgisayarını, hadi çalış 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 çalış. yüz elli bir paramız var. Ben de şuradan upgrade alayım biraz. yüz altmış bir oldu. Daha fazla para. altı, yedi. Oo, pahalandı, çok pahalandı. yirmi bir, yirmi dokuz, kırk üç, otuz dokuz, tamam. Şuna bastım. Ben de biraz kasıp para biriktireyim. dört yüz on dolarımızı yaptık. Şimdi şuradaki bak bak yine yatıyorlar ya. Abi bozuk bozuk diyorlar. Al. Al seni tokatlayayım da. <laughs> Niye tokatlayınca ubu dedin ya sen? Ha, herkesin bilgisayarını tamir et abi. Uyutturma bunları. Hadi şunu da şunu da. Hadi hadi bu bu bu. Ha, yap onu. Hı, ben seni döveyim ya ki. Evet. <laughs> Zor. Evet. Tamir et. Tamir et, o arkadaşı da tamir et. Artık pasif gelire geçmemiz lazım. Biraz daha para oldu. Şu arkadaşı da aldık. Tamam, güzel. Sıradaki arkadaş için üç yüz kırk beş. Hemen ayarlıyorum. dört yüz yirmi iki paramız oldu. Bir kişi daha al. Tamam, şu odayı bir dolduralım abi. Bak uyuyor. Şimdi döveyim mi seni? He, döveyim mi seni şimdi? Evet. Tamam. Son bu arkadaşı da alınca, aa, elli dolara buraya yükseltme var. Alayım bakayım. Vay, buralar da böyle insanlarla dolacak. Şöyle bir ofis turu atalım. Enerji drink falan, üç K scams. Tamam, bura açılacak muhtemelen. Başka bir kat daha var. Abi biz baya call center inşa ediyoruz, farkında mısınız? Baya şu an büyük bir firma gibi dolandırıcılık yapıyoruz. Dolandırıcılık firması kurduk. Bu işte iyiyiz yani. Hani öyle kötü de değiliz, iyiyizdir. Hemen beş yüz yetmiş dokuz dolar lazım. Son arkadaşı da alıyoruz. Gelsin buraya. Beş yüz yetmiş dokuz aldım. Tamam, şimdi burası full dolandırıcılarla çevrili bir yer oldu. Güzel. Herkesi dolandırın arkadaşlar. Tamam mı? Güzel güzel dolandırın. Hadi bakayım, çalışın tatlı tatlı. E şimdi bu ara katta bir şey yok mu? Galiba bu ara katta bir şey yok. Burayı mı açmam lazım? Ha tamam. Şu ara katlarda da ben bir şey olacak sandım ama olmayacakmış. Şuradaki dekorları falan alalım ya. Onlar güzel olur bence. Kaç tane dolandırmam var bilmiyorum ama herhalde elli tane olmuştur ya. Al bakayım. Eee, bak bak. Ah, yeni achievement geldi.
Masa dekorasyonu var. Bunu da alalım bakalım. Alamadık. yüz elli yokmuş. yüz var mı acaba? yüz var mı? yüz tane yapmış mıyımdır? Yapmışım. Ne geldi bir şey bilmiyorum ama geldi yani. Ha, Sebil gelmiş. Tamam, tatlı tatlı bak, dolandırıcılık yaparken Sebil'den suyunuzu içersiniz. Aa, tuvalet istiyor. Bucket ana. Abi bir şey diyeceğim, masa başında altını ettiriyoruz adamın, kovaya yapıyor. Bu nasıl bir şey ya abi, yani iki bin yirmi dördün başındayız. Milenyum çağı, adam kovaya şey yaptı yani. Neyse, siz kalkmayın yerinizden, biz her şeyi ayağınıza getiririz. Şimdi bir sonraki yer neydi? Kaç para? Bir sonraki yer dokuz yüz seksen yedi. Ben biraz boost atmak istiyorum ya. Biraz upgrade'leri yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş artık para kasmaya başlarız. Al işte. Bu da, bunu da gelmiş. Altına yap. Altına yapacak biz yapmasak. Al bakayım. Bir upgrade atalım. Daha çok para. Bu arkadaşlara da etki ediyor mu acaba? Ya da faster scamming'e mi bassak? Bence biraz buna basalım. dokuz nokta bir. Abi bu da milim milim artıyor ama ya. Tamam, en iyisi bu bence. iki yüz elli iki, iki yüz elli sekiz. En iyisi bu. En azından bir dolar bir dolar artıyor bu. Diğerleri sal-, salise salise artıyor. Tamam. Birazcık dolandırmayı bekleyeceğiz. Arkadaşlarımız tatlı tatlı çalışsın. Uzun bir süredir dolandırıcılık yapıyoruz. Biraz ofisi genişlettik. Size göstermek istiyorum ofisimizi. Burası yeni call center. Dolandırıcı center. Şimdi şuraya da birkaç tane kişiyi aldık. Başlarına da menajeri koyduk. Menajer uyuyanları uyandırıyor. Şurada iki kişi aldım. Şimdi devam ediyorum. Gel kardeşim, sen de aramıza katıl. Sen de gel bu insanları uyutma. Sen de gel dolandır. Sen de dolandır. Sen de dolandır. Hadi bakalım. <laughs> Hepiniz dolandırın tatlı tatlı. Şimdi üst kata bir çıkalım. Son olarak üst katta ne var? Ofisi genişlet yirmi beş K. Oo, burada fiyatlar biraz zortingen. <laughs> Fiyatlar biraz zortladı. Benim paralar bitti galiba. Tamam, burada artık galiba buraya da bir bir milyon kadar para lazım olacak. Şimdi bir de yükseltmelerimizi yapalım. Bu arada ben şeyi gördüm. Scams, yani dolandırıcı aramalarımız şu an altmış bin olmuş. altmış bin kişiyi dolandırmışız ya. <laughs> Hayt be. Siz de dolandırılmasaydınız arkadaşım. Ah, yeni dekorasyon. Ne geldi yeni dekorasyon? Hiçbir şey gelmedi. Herhalde masaya bir şeyler gelmiş. Bakayım masaya. Ha, şu falan gelmiş. İyi tamam. Bu bayı kurtarmak için bir milyona ihtiyacımız var hala. Şurada bir tane bir şey vardı. Couch. Ha, koltuk. Bunları al. Tamam, burası artık dinlenme salonu. Şuraya bir kahve masası tabii ki. Artık dolandırıcı arkadaşlarımız burada biraz e, yoruldukları zaman gelip kahvelerini içip dinlenebilirler. Ya da masalarında da uyuyabilirler. Şuraya bir televizyon. Buraya bir mini buzdolabı. Başka ne var? Vibe Lights.
Oo, böyle ışıklar falan gelecek herhalde. Alalım. Bu mu geldi? Ha, böyle şekilli şukullu ortamı cafcaflı hale, hale getiren şeyler geldi. Tamam. Bu niye burada? Neyse. Yukarı kattaki de dekorasyonlarımızı alalım. Şöyle ben sıra sıra hepsini alayım, sonra göstereyim. Serverlar geldi. Tabii ki hackerların serverı olur. Serverlar geldi. Buralarda atıştırmalıklar geldi. Ki kimse masasından kalkmıyor. Bu atıştırmalıkları kim alacak anlamadım. Sebil geldi. Ya arkadaşlarımız güzel çalışsın diye bakın neler neler yaptık. Sebiller geldi. Kardeşlerimiz güzel güzel dolandırsın diye. Yalnız herkes çok hızlı uyuyor. Yani para gelmiyor. Herkes uyuyor ve şu internler yetişemiyor. Neyse, boştan yere para veriyoruz ama olsun. Şuraya da bir havuzumuz geldi. Ya daha ne yapabilirim? Yani daha kaliteli bir dolandırıcılık için daha neler yapabilirim? <laughs> Abi bütün hizmetleri sunuyorum size. Ben biraz şu tarafla bir ilgileneyim. Bu arada birçok yükseltmeyi de yaptım. Zaten üç tane vardı ama zaten bir tanesi fullenmişti Robux'la satın aldığımız için. Diğerini de ben full'e yakın bir şey yaptım. Abi para kazanmayı da full'e yakın bir şey yaptım ama hala fullenmedi. Bakın şurada upgrade'ler, ha, ikisi fullenmiş. Bu da muhtemelen bu yükseltmede fullenir gibi. Birini arayalım. Şöyle bir dolandıralım ya. Merhaba. Kart şifren nedir? Şifreni ver. Hemen bana şifreni ver. Franklin Roosevelt. yirmi bir seksen beş. Bakalım kaç saniyede çalıyoruz kartı. yirmi bir seksen beş. Vay, hemen geldi. Hemen para geldi. Bir daha. Tadı damağımda kaldı.
Who's there?
Nasılsın, iyi misin? Kart şifren nedir?
I fixed cilantro.
Şifre ne şifre?
Like husband will be rich soon.
Şifreyi ver, evet. Kafanı karıştırdım şu an.
My credit card number is.
Evet, kocan zengin olacak yakında, evet. Evet. <laughs> Şifreyi ver, evet. Sağ olun, teşekkürler. Çok güzel dolandırdım. Tamam, biraz bu arkadaşlarımız da çalışsın. Bize güzel güzel paralar kazandırsın insanları dolandırıp. Sonrasında ofisi fullleyebiliriz. Şu an itibariyle insanları dolandırarak bir nokta on iki milyon para elde ettik. Ya ama herkes yatıyor bak yine. Ben yukarıyı yapmak yerine babayı kurtarmak istiyorum. Yani yukarıda zaten bir tane oda kaldı. Abi babayı kurtar. Babamı verin. Babam benim. <laughs> Geliyor mu babam? Aha. Kötü haberlerimiz var dostum. Ne, ne oldu? Parayı getirdim ya. Senin küçük arkadaşın yapamadı. Öldü. Abi bir milyonu verdim. Paramı geri istiyorum. <laughs> Paramı geri istiyorum. Dolandırıldık. Bir milyon kazandık. Ha, gitti. Arkadaşımız gitti ya. Ne olacak şimdi? Abi üzüldüm. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Siyah giyen adamlar bizi dolandırdılar. Hem paramızı aldılar hem balığımızı öldürdüler. Eğer izlerken eğlendiyseniz ve daha fazla bu tarzda oyun istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.